Merhabalar, bugün deniz börülcesi salatası yapacağız. Bunun için önce deniz börülcelerini yıkayacağım. Karbonatlı suda 10 dakika bekleteceğim. Güzelce yıkayacağım. Sonra 3 litre kaynar su var. Şu an haşlanıyor. Onun içine hafif yağ damlatacağım ve kaynatacağım. Deniz börülceleri çok tuzlu zaten yapı olarak. O yüzden sakın kaynama suyuna tuz atmayın. Aşırı tuzlu olur. Benim salatasını sevdiğim bir lezzet bu. Hani çok bilinmiyor ama beyaz peynirle zeytinyağı, hafif limon güzel bir salata oluyor. Alternatif bir salata oluyor. Deniz börülcesi dikenli içi. O yüzden dikenlerinden böyle sıyıracağız kaynadıktan sonra. Ama dediğim gibi yapısı zaten tuzlu olduğu için oldukça sakın tuz kullanmayın ekstradan. Yazın bulabildikçe pazarda alıp yapmaya çalışıyorum bunu. O tuzlu lezzeti bizim hoşumuza gidiyor. Bu yüzden sizinle paylaşmak istedim bu salatamı, deniz börülcesi salatamı. Hadi yapmaya başlayalım. 3 litre suyumuzu tencereye koyup biraz yağ damlattım. Kaynamasını bekliyorum. Bunları da yıkayıp içine ekleyeceğim. Şöyle odunsu kısımları var. Ben bunları bıçakla şöyle keseceğim şimdi yıkadıktan sonra. Bu odunsu kısımlarını kesip öyle kaynatın. Bunlar çünkü kaynasa da yine çok yumuşamıyor. Orta ateşte ocağım kaynıyor. Ben kaynayan suyuma koydum. 8 dakika kaynatacağım. İsterseniz 10 dakika da kaynatabilirsiniz ama çok yumuşayınca dikenlerinin çıkması zor olduğu için ben 8 dakika bana yetiyor. Yumuşamış oluyor. Orta ateşte kaynatıyorum 8 dakika. Kısık ateşte değil. Çok fazla kaynatırsanız dikenlerini ayırmak biraz zorlaşabilir. Hemen dakikamızı da tutalım. Börülcelerim soğudu. Şöyle tutuyorum ucundan. Şöyle bunlar çok yumuşamış. Şuraların içinden dikenlerini ayrı çıkaracağım ama şunu göstereyim. Biraz fazla kaynadı galiba. Şöyle ucundan tutuyorum. Şu şekilde soyuyorum. Şu dikeni yemiyoruz. Bunu atıyoruz. Aynı işlemi bütün hepsi için tekrarlıyorum. Şöyle dikenlerinden ayırıyorum. Bakın dikenlerini görüyorsunuz. Bu diken kısmını yemiyorum. Şu şekilde dikenler kalacak. Topluca da böyle yapabilirsiniz. Şimdi ben buna çok hafif zeytinyağı, bir yemek kaşığı zeytinyağı, biraz tuz, biraz limon ekleyeceğim. Tuz eklemeyeceğim, çok özür dilerim. Biraz zeytinyağı, alışkanlık olmuş. Biraz zeytinyağı, biraz da limon ekleyeceğim. Az bir şey peynir atacağım, servis yapacağım.